Merhaba arkadaşlar. Gece vardiyasından çıktım sabah. Gel pis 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 pis. Dün yavru yapan bir köpek vardı bizim tavuk kümesinin altına. Ona yemek getirdim. Burada tabii yavruları. İş yerinden tavuklu çorba arttı. Tavuklu çorba getirdim ona. Gel. Gel sana yemek getirdim gel. Gel tavuklu çorba getirdim sana. Al. Yiyecek misin tavuklu çorba ha? Sayamadım kaç tane de yavrusu var. Dur biraz daha dökeyim. Lan dur, kovayı yiyeceğim. Şimdilik bu kadar yeter sana. Bu kalanı da sonra. Ye bakayım. Hiç çıkmıyor da dışarı. Ben şu tavukları da salayım bir yandan. Bu da diğer kümes. Bu daha büyük. Çıkın bakayım. Hadi çıkın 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 hepiniz hadi. Haydi sen de çık. Diğer horoz nerede? Sen de çık, sen de çık. Hadi sen de çık. Çıkın. Yürü. Var mı başka? Acaba yumurta var mı ki? Lan yumurta yumurta. Sahi bunlar gündüz yumurtluyordu. Genelde. Şimdi onlara mama vermem lazım ama kapı kilitli olabilir. Alt katın kapısı şu an. Annemler uyuyor olabilir. Ne oldu lan? Bunların hepsinin civcivliklerini hatırlıyorum. Minicikti bunlar. Evet. Kapı kilitli mi değil mi? Aa, açık. Evet. Yem nerede? Allah Allah. Aa, buldum burada. Siktir. Şimdi onlara tavukları saldım. Yem vereceğim, tavukları saldım. Az mı dökeyim? Hı? Tamam. Gel gel gel. Gel, nereye dökeyim sizin yem? Heh, al gel. Gel. Nasıl yemiyorlar vallahi, acıkmışlar. Gel.
Anne ne yapacağız peki bu köpeği? Yavruları da var.
Ben düşündüm nasıl yapacağız biliyor musun?
Ona da mı kümes yapacağız?
Yok. Orada zaten yağmur geliyor. Cumartesi yağmur var.
Yağmur yağarsa o kümesi... Ama bir dakika bak. Ama kümesin şeyi var üstünde. Çatısı var ya.
Ama onlar nereden çıkacak? O girip çıkacak.
Ha?
Nereden girip çıkacak? Kapalı bizim bunlar.
Anlamadım.
Nereden girip çıkacak? Gider o dolaşır, karnı doyurur. Hep biz mi doyuracağız?
Ya iyi de ne yapacağız peki biz bu hayvanı?
Ne yapacağız? Şuralardan çıkması için bir delik yapacağız.
Ha, anladım. Çıkıp gelecek, çıkıp gelecek.
Evet, böyle üstüne muşamba gibi bir şey örteceğiz.
Evet.
Böyle yapacağız. Kümesin arkasına.
Anladım.
Naylonlar kapatıvereceğiz.
Anladım. Yani
Çoluk çocuk da bilmesin. Oradan çıksın gitsin diyeceğiz.
anladım. Çocuklar çünkü şey yapar, yavruları madara da edebilirler.
Evet.
Anladım.
Baktın gördün rezil ediyor. Kapısını kapatıyor.
Anladım.
Bir küçük köpeğin girecek yer yok.
Anladım.
O dolmaz ki. Bizim bu tarafa tavuklar var, yavrular var. Acıkınca yer vallahi.
Anne ben mama veriyorum. Niye bizim yavruları yesin?
Yer.
Ha?
Tavuklar korkuyor mu?
E bu diğerleri de geldi. Bunlar yem yemedi. Bunlar sonradan geldi. Gelin al. Hadi siz de yiyin. Al.
Çok dağınık
Gel. Al. Hı. Tamam. Neyse. Ah. Al anne bunu yerine koy. Al. İş yerinden şey arttı. Çorba arttı da. Tavuk çorbası. Onu verdim. Hatta artanı nereye koysam? Neyse gölgede kalsın ya. Zaten yine gün boyu verilir. Çık lan. Gri. Dumanlı çık. Neyse videoyu kapatıyorum.